Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yağlı radyatör ne kadar elektrik harcar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Her üründe değişikmek, e, değişmekle beraber genellikle iki bin iki bin beş yüz watt enerji harcar. bin beş yüz watt enerji harcayan ürünler de var. Tabii ki de bu hangi derecede yaktığınıza göre de değişebiliyor. Bir ürün bin beş yüzde, iki binde, iki bin beş yüzde çalışabiliyor. E, bin wattlık enerji tüketimi geceleri kırk kuruş, gündüzleri yetmiş kuruş. Puant yani akşam saatleri yoğun kullanımda da bir T L olarak ücretlendiriliyor. Bunu da unutmayın. Yani yağlı radyatörde ne kadar enerji tüketebileceğinizi, kaç saat tükettikten sonra ne kadar para ödeyeceğinizi bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Ve yağlı radyatörünüzün üstüne zaten bir saatte ne kadar enerji tükettiği yer almakta. Ona da bakabilirsiniz. Bu videomuz umarım sizlere bir rehber olmuştur. Ee, bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.